Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya Nallıhan'da. Nallıhan Belediye Başkanı Ahmet Adnan Okur ve beraberindeki heyet Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya'yı Nallıhan'ın girişinde karşıladı. Ben de Ankaralıyım, Ankara'nın kırsalındanım diyen Karakaya, Ankara'da birçok şey yapıldığını ama Ankara'da yaşayan insanın unutulduğunu dile getirdi.
Nallıhan ilk defa Ankara yönetiminde, büyükşehir yönetiminde söz sahibi olacak. Ben burada çok değerli hemşehrilerimden bu ilk defa kullanacakları oyda doğru için, hayır için, bu kardeşleri, hemşehrileri, evlatları için oy kullanmalarını istiyorum. Ben bu meydanda sizlerden bunun sözünü almak istiyorum. Söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Ben de buradan Nallıhan'a hizmet edeceğime, doğru olarak, dürüst olarak hayır için hizmet edeceğimin sözünü veriyorum.
Hep birazdan dualar eşliğinde Nallıhan Seçim İletişim Merkezi'nin açılışı gerçekleştirildi. Nallıhan esnafını tek tek gezip hatır soran Karakaya, Nallıhan'ın Çayırhan Köyü Milliyetçi Hareket Partisi Seçim Bürosunu da ziyaret etti.
Büyükşehir yasasına alınmasıyla birlikte bu bölgelerin, özellikle bu bölgelerdeki belli arsa ve araziler üzerinde de bazılarının iştahları kabarmıştır. Ben Ankaralıyım. Bundan altı yıl önce de Ankara Büyükşehir Belediye sınırlarına alınmış bir köydenim. Dolayısıyla benim köyüm altı yedi yılı geçti. Büyükşehir kapsamı içerisine alındı. O beş yıl muafiyet bittikten sonra sıkıntıları şimdi çekmeye başladılar.